Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi Mi 9 format ve hard reset nasıl atılır bunu göstereceğim. Öncelikle telefonumuza hard reset atmak için telefonumuzun kapalı olması gerekiyor. Telefonumuz kapalı durumdayken belli bir tuşlara basacağız. Bunları göstereceğim size. Telefonumuz kapanmıyorsa şarjının bitmesini bekleyin. Şarjı bittikten sonra şarjını doldurun açmadan telefonu. Daha sonra telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz. Bu tuşa basılı tutarken açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Mi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekiyoruz. Diğer tuşa basmaya devam ediyoruz ve böyle bir menü geliyor. Bu menüde ellerimizi serbest bırakabiliriz. Buradan ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data'ya geliyoruz. Daha sonra Wipe Data'dayken açma kapama tuşuna basıyoruz. Yeniden açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile konfirme geliyoruz. Ve yeniden açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Buradan çıkan menüde Back to Menu açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot'tayken açma kapama tuşuna, Reboot Site sistemdeyken açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Xiaomi Mi 9 format tuşlar ile hard reset bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun.